Aylar geçti aradan, açmadınız şemayı. Kim çizdi görmediniz uygulanan temayı. Haksızlıklar kapladı dağı taşı semayı. Bu kadar hukuksuzluk yetmedi mi hakim bey? Bir bir ortaya çıktı atılan iftiralar, cenazeye yetmedi kasadaki paralar. Ne yapsanız kapanmaz açtığınız yaralar, kafanızdaki şüphe bitmedi mi hakim bey? İlk günden bu yana şaşırdınız rotayı, güvenimi yıktınız, artırdınız hatayı. 6 Şubat akşamı doldurdunuz kotayı, Zeynep'in sözü size batmadı mı hakim bey? Savcıya kuzu olup sanığa çağladınız. Saygınlık sözleriyle yürekler dağladınız. ABD tertibini takvime bağladınız. Tahliye hesabınız tutmadı mı hakim bey? Her celsenin başında hesabı siliyoruz. Sizden merhamet değil, adalet diliyoruz. Ucu artık size de batıyor, biliyoruz. Kayıtlar hoşunuza gitmedi mi hakim bey? Tarih elbet yazacak savcıları ve sizi. Yıllardır hukuksuzca esir ettiniz bizi. Dinlemeye takılan bir telefonun izi, sizi de senaryoya katmadı mı hakim bey? İki savcı, üç hakim, sanki çıkmışlar ava, yalanlar belgelendi, değişmedi hiç hava. Saklısı gizlisi yok, siyasidir bu dava. Başbakan imzasını atmadı mı hakim bey? Yalan mı söyleyelim bunlar iyidir diye, doğruyu söyleyene bunca iftira niye? Büyükleri ucuza, küçükleri hediye, bu iktidar ülkeyi satmadı mı hakim bey? Sanıkları dinlerken masum masum baktınız, her kararın ardından canımızı yaktınız. Tutukluluk halinin devamına taktınız. Bu şiirde bir fayda etmedi mi hakim bey? Osman, Ali, Tuncay'ın yalanına kanmayın, senarist savcıların ateşiyle yanmayın. Sakın ha tahliyemi istiyorum sanmayın. Dilekçem kafanıza yatmadı mı hakim bey?
Cesur, kaliteli yayınlar için Bekir Öztürk YouTube kanalına abone olun, bildirimleri açın.